Çin'den on Müslüman, yeni Müslüman olmuşlar. Yola çıkmışlar umre niyetiyle Mekke'ye gidecekler. İstanbul'a kadar gelirler. İstanbul'dan bir rehber, bir hoca efendi, efendi, hoca efendiyle birlikte yola çıkarlar. Varırlar Mekke'ye. Vazifelerini yaparlar. Ve bir ara Çin Çank olan, sonra ismi Muhammed konulan o Çinli Müslüman der ki, hocam ben daha yeni Müslüman olmuşum. La ilahe illallah, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber. Bunlardan başka hiçbir şey bilmiyorum. Bu dinin, Rabbimizin emri nedir hocam, anlatır mısın? En basitinden ben şu işi yapıyorum. Çin'de üç beş tane içki fabrikalarım var. Bu dinin içki hakkındaki hükmü nedir hocam? Hoca efendi der ki, Allah'ın kitabındaki hükmü şudur ki, içki kesinlikle haramdır. Ve akşam otele gelince hemen telefona sarılıyor, Çin'e telefon ediyor kardeşine. Diyor ki kardeşim bak biz elhamdülillah Müslüman olduk. Rabbimizin içki hakkındaki emri kesin harammış. O fabrikaları kalk, kapat kardeşim. Kardeş der ki şu kadar bağlantı var, şu kadar sermaye, şu kadar şu bu vesaire, nasıl kapatırız deyince yeni Müslüman olan o Muhammed der ki kardeşim isteyen Allah'tır, bize düşen de tabi olmaktır. Kapat diyor. Ve neticede Medine'ye varıyorlar. Ve Medine'ye vardıklarında bir sabah namazı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın cennet bahçesi dediği o bahçede sabah namazını kılarken Muhammed birinci rekat ve secdeye vardıklarında Muhammed tekrar ayağa kalkamıyor. Yanı başındaki rehber der ki ben zannettim ki Muhammed uyudu, yorgundu, uykusuzdu, onun için kalkamadı, uyudu. Ve selam verdikten sonra Muhammed'e dokununca Muhammed yanı üzere düştü. Muhammed ölmüştü. Ve biz hemen ambulans, hastane ama yapılacak bir şey yok, morga kaldırdık. Dokuz Çinli bir de ben morkun kapısında nasıl defnedeceğiz, ne olacak, işlemler nasıl olacak düşünürken resmi plakalı bir araç yaklaştı. Görevlere dedi ki burada ölen bir Çinli var mı bu gece? Dediler ki evet, şu anda morgda. Ve morkun kapısına gelince Çinli'nin ismini sordu. O görevli hoca efendi der ki, siz koskocaman bir Medine valisisiniz. Siz sıradan bir Müslümanın cenazesini neden sorarsınız? Der ki, bu gece Resulullah'ı rüyamda gördüm. Dedi ki bir Çinli kardeşim vefat etti, git onun cenazesiyle ilgilen. Munibine ileyh, gönülden Allah'a döndünüz mü? Olmazlar olduracak Allah'tır. Munibine ileyhi, gönülden Allah'a dönenler var ya, gönülden Allah'a sığınanlar var ya, gönülden Allah'tan isteyenler var ya, işte onlar hürmetine Allah bizleri de affı mağfiret etsin inşallah. Ne mutlu bu gece bir damla gözyaşı dökenlere. Bırakın bir damla gözyaşımızı. Biz aslında bu gece Ceyhun olup çağlamalıyız. Bu gece Fırat olup akmalıyız. O kadar günahımız var ki ya Rabbi. O kadar hata var ki, o kadar kusur var ki, hangisine yanayım ya Rabbi, hangisine tövbe edeyim ya Rabbi? Ama hepsine min kulli zembine diyoruz Allah'ım. Hepsine toptan Allah'ım, hepsine toptan tövbe ediyoruz. Biliyoruz ki sen bağışlayansın. İstiyoruz Allah'ım, istiyoruz. Affımızı istiyoruz Allah'ım. Sen bizlere affı mağfiret eyle ya Rabbi. Affına o kadar muhtacız ki ya Rabbi. O kadar ihtiyacımız var ki ya Rabbi. Rahmetine muhtacız Allah'ım. Rahmetinle kalbimizi sen sar ya Rabbi. Rahmetinle kalbimize dokun ya Rabbi. Kalbimize dokun da bir damla gözyaşı ya Rabbi. Nice şeyler adına ağladık ya Rabbi. Nice şeyler adına gözyaşı döktük ya Rabbi. Bir film, bir dizi icabı, sevdiğimiz bir artist öldüğü zaman dahi ona ağladık ya Rabbi. Ama ağlamamız gereken kendi nefsimize, günahımıza ağlayamadık. Allah'ım şu gece sen o nimeti bizlere lütfeyle ya Rabbi.